Afyon turumuza devam ediyoruz sevgili seyircilerimiz. Afyon'a gelmişken, hatta üşenmeyip Sandıklı'ya da gelmişken bu ne? Burada bir kuyruk var. Soralım teyzelerimiz acaba ne bekliyorlar? Ne bekliyorsunuz efendim? Ekmek kuyruğu mu burası?
Hayır, çamura gireceğiz.
Çamura mı gireceğiniz?
Kaplıca burası.
Çamura niye giriyorsunuz annem? Zorunuz ne?
Sıhhatimiz için giriyoruz.
Bellerimiz ağrıyor. Her yerimiz, vücutlarımız kırılıyor. Domatanın içinde ağrıyor. Buraya geliyoruz. Çamurca iyi olur mu diye. Ay oğlum.
Belcezim ağrıyor.
Çamura girince ne olacak?
Bilmem iyi olur dediler.
Kim dedi?
Bora gidenler ben iyi oldum diyor. Öbür gidiyor iyi oldum diyor. Ben de geldim iyi olacak mıyım bakacağım.
Şimdi sağlıkla giriyoruz. İyi olan ne? Nasıl olsa sonunda da gene çamura gireceğiz.
Allah gecinden versin.
Amin. İnşallah. Hepimize de inşallah.
Güldüğün zaman 24 ayar gülüyorsun sen annem.
Ben öyleyimdir herhalde.
Sıcak bir çamur mu bu?
Tabii ki kaynar.
Kaynar çamur.
Evet.
Sen bugün yat bakalım bir gör.
Kaynar tabii ki.
Ben bir ne yapayım?
Sen de bir ağrın acın varsa yat çamura.
Sizin neniz var?
Benim bronşitim var. Ateşli romatizma var bacaklarımda.
Hadi şimdi çamur bronşite de mi iyi geliyor?
Vallahi iyi geliyor. Dün yattım, çok iyileştim. Sıcak, çok sıcak.
Siz burayı nereden öğrendiniz efendim?
Ben sizin programı seyrettim. Şoray Uzun Yolda'yı. Hoşuma gitti.
Hadi canım.
<laughs> Beğendim, evet.
Bizim programdan mı görüp geldiniz siz?
Evet. Daha önce gitmem diyordum. Eşim daha önce gelmiş. Yok ben gitmem. Çamur nasıl bir şey, girilir mi falan <laughs> diyordum. Sizin programda böyle adamlar yatmış görünce <laughs> gelmeye heveslendik.
Vallahi artık yatmak farz oldu.
Kaplıcamızın şifalıdır çamuru. Çamur deyip de geçmeyeceğiniz. Çok şifalıdır. Her derde devadır.
Nelere iyi geliyor?
Kireçleme iyi gelir, böbrek taşına iyi gelir, romatizmaya iyi gelir. Suyu, sıcak suyu var, içme suyu var, maden suyu. Daima içerler.
Siz buralı mısınız efendim?
Hayır, ben de yabancıyım.
Nereden geldiniz?
Ben Ankara'dan geldim. Her sene gelirim ben de.
Neniz vardı?
Benim böbrek taşım vardı, romatizmam vardı, bel fıtığım vardı. Onlara çok iyi gelir bu. Hepsine.
Düştü mü efendim taş?
Evet, düştü.
Neniz vardı efendim?
Romatizmaya, kireçlenmeye her sene gelirim. 29 sene dedim, hepsi bu kadar.
Her romatizma ellerimiz kilitliydi, hep açıldı. 20 seneden beri geliyorum ben buraya.
Nasıl ellerin kilitliydi ya?
Yani böyle açılmıyordu. Buraya geldim, hep ellerim falan açıldı. Sıcaktan. Çok şifalı.
Çamurdan ellerin açıldı.
Evet. Çamurdan, bu çamurdan.
Ters tepebilir mi? Mesela benim çenem hep açık. Çamura girsem kapanır mı?
Kapanmaz. <laughs> Kapanmaz, kapanmaz.
Efendim çamur sıcak ama asla dayanılmaz bir sıcak değil. Vücudunuzun her tarafının tatlı tatlı böyle uyuştuğunu hissediyorsunuz. Ve bütün ağrılarınızı sanki çamur sizin bedeninizden alıyor, kendi içerisine alıp götürüyor. Çamurla beraber vücudunuzdaki sıkıntılar da gidiyor. Oo. Efendim küçükken arkadaşlarım bana cameş derdi. Valide hanım okula gitmem gerektiğinde malak gibi yatma derdi. Ben bu sevdanın nereden kaynaklandığını bilmezdim. Ne zaman ki geldim sandıklı çamuruna yattım. Pardon. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.